Erirem günden güne, hasretin gül yüzüme, kadere boyun eğdim Allah'ım gül yüzüme. Derdim sığmaz cihana, ağlarım yana yana, hem garibem hastayam, çok zulüm etme bana. Yandırdı beni, kandırdı beni, öldürdü beni, senin nazların. Yandırdı beni, kandırdı beni, öldürdü beni anam, kara gözlerin lele, kara gözlerin. Sabah terezana bak, kabrimi kazana bak, Azrail'in suçu ne, yazımı yazana bak. Garip öldü götürün, toprağına yatırın, garibin haberini sevdiğine götürün. Yandırdı beni, kandırdı beni, öldürdü beni, senin nazların. Yandırdı beni, kandırdı beni, öldürdü beni lele, kara gözlerin lele, kara gözlerin.